Küçük tavşan Pamuk, yumuşacık yatağındaydı ama gözleri bir türlü kapanmıyordu. Canı sıkılıyordu ve uyumak istemiyordu. Pencereden dışarı baktı. Gökyüzünde kocaman, gülümseyen bir ay vardı. Ay Pamuk'u fark etti. Ona göz kırptı ve yatak odasına gümüş gibi parlak bir ışık demeti yolladı. Gümüş ışık, Pamuk'u nazikçe sardı ve yavaşça havalandırdı. Pijamalarıyla birlikte odasından süzülerek gökyüzüne doğru yükseldi. Yükseldikçe aşağıda uyuyan kasabası küçücük kaldı. Evlerin ışıkları, yerdeki minik yıldızlar gibi parlıyordu. Pamuk heyecanla gülümsedi. Sonunda pırıl pırıl parlayan yıldızların arasına geldi. Minik meraklı bir yıldız, kıkırdayarak onun etrafında neşeyle döndü. "Bizimle dans eder misin?" diye fısıldadı yıldız. Pamuk sevinçle başını salladı. Dans etmeyi çok severdi. Çok geçmeden diğer yıldızlar da onlara katıldı. Gökyüzü, ayın mırıldandığı tatlı ninni eşliğinde dans eden yıldızlarla dolu dev bir balo salonuna dönüştü. Takım yıldızların arasından süzüldüler. Büyük ayının üzerinden atladılar ve avcının kemerini kaydırak gibi kullandılar. Bu harika bir oyundu. Bütün bu dans ve oyun Pamuk'u yormuştu. Göz kapakları ağırlaşmaya başladı ve patileri yoruldu. Kocaman ve uykulu bir şekilde esnedi. Gülümseyen ay, "Artık uyku vakti, küçük dostum," dedi. Gümüş ışık, uykulu tavşanı tekrar nazikçe sarmaladı. Işık onu yavaşça aşağı, kasabanın üzerinden, kendi penceresinden içeri ve sıcacık yatağına geri bıraktı. Pamuk yumuşacık yastığına başını koyar koymaz mışıl mışıl uykuya daldı. Rüyasında en yakın arkadaşları olan pırıl pırıl yıldızlarla dans etmeye devam etti.